Efendim hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümümüzde Forclaz'ın valiz kilidinin şifresi nasıl değiştirilir o konuyu işleyeceğiz. Hadi buyurun. Ürünü ben Decathlon'dan aldım arkadaşlar. Evvelki seneydi herhalde, 18 lira civarında falandı. Şimdi nerelerde fiyatları çok bilmiyorum. Tanıtımıyla ilgili de bir çalışma yaptım. Yine kanalımda o da mevcut. Arkadaşım biri sormuş, ismini tam hatırlayamadım, hakkını helal etsin. Abi bunun şifresi nasıl değiştiriliyor diye. Şifresini değiştirmek çok basit arkadaşlar. Bakın bunun şifresi şu anda 222. Biz düğmesine bastığımız zaman çekiyor. Bakın şöyle kitlemesini göstereceğim. Şöyle evet, zaten kilitliymiş, bir saniye. Şifresini değiştirdim zannettim. Değiştirmemişim arkadaşlar. Halatını çekmek için şu düğmeye basıyoruz ve bıraktığımızda halat içine girmekten kendini bırakıyor. Kilidi yerine takmak için de şu düğmeye bastırdığımız zaman bakın şöyle bir daha bastığımız zaman çıkar. İçine bastırırken de düğmeye bastırmamız gerekir. Şifresini karıştıralım. Artık bu düğmeye basılmaz oluyor ve kilit açılmaz oluyor arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz? 222'ye getiriyoruz ve düğmemiz kırmızı düğme basılır hale geliyor ve kilidimiz açılıyor. Şimdi bunun şifresi nasıl değiştirilir? Çok basit. Bakın şunun üstüne şöyle bastık. Daha sonra ne yapalım? 555 yapalım. 555 yaptık. Yukarıya çektik. Yukarıya çektikten sonra bakın artık şifremiz 555 olarak değiştirildi arkadaşlar. Bakın değiştirelim. Değiştirdik. Artık basıp açmıyor. 555'e getirelim. Artık basıyor. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Bir daha tekrarlıyorum. Bastırıyoruz. İstediğimiz yere getiriyoruz. 211 mesela. Tekrar yukarıya doğru çekiyoruz. Bu artık 211'de bu düğme basıyor. Bakın şöyle 211'de basıyor. Değiştirdiğim zaman bakın basmaz hale geliyor. 211'e getireyim. Basıyor dostlar. Bunun değiştirmesi de işte bu kadar basit. Şimdi şurada bir kilit mekanizması var. Bu anahtarla da mı açılıyor sorusu aklınıza gelebilir. Ben daha önceki çalışmamda bunu maalesef bilmiyordum ne olduğunu. Bu Avrupa standartlarında valiz kontrol edenler için özel tasarlanmış. Onlar sadece onlarda olan bir anahtar var. O anahtarla burayı açabiliyorlar. Çünkü biz uçağa gittik, valizin yanından ayrıldık ve kontrol etmek gerektiğinde ilgili güvenlikler buradan anahtarla kilidi açıp kilide valizin içine müdahale edilmesi için böyle bir standart konmuş arkadaşlar. Bunu ben nerede kullanıyorum? Bunu ben snowboard ve kayağımı kitlemek için kullanıyorum. Gerçekten de yani caydırıcı bir ürün. Hani çok %100 kaliteli, %100 güvenlikli, daha doğrusu kaliteden ziyade güvenlikli bir ürün diyemem ama caydırıcılık anlamında, içinizin rahat etmesi anlamında gerçekten önemli bir kilit. Yoksa hırsıza biliyorsunuz kilit dayanmaz arkadaşlar. Peki dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.